En hızlı atlet benim. Merhaba, ben Murat. Ben buraların en hızlı atletiyim. Gelin size bir günümü anlatayım. Ben güne kurallarla başlarım. Sabah annem seslenir. "Murat, oğlum, hadi uyan, okula gitme vakti," der. Ben yatakta döner dururum. Üzerimden yorgan düşer, sonra yastık. Bacaklarımı yukarı kaldırırım ama uyumaya devam ederim. Annem odama gelip yanağımdan öpene kadar uyurum. Sonra uyanır ve yerdeki oyuncaklarımın üstüne basmamaya çalışarak elimi yüzümü yıkamaya giderim. Bazen oyuncak toplama kuralını unutuyorum. Unutunca yanlışlıkla oyuncaklarıma basabiliyorum. Biraz canım acıyor. Kıyafetlerimi dolaba düzgün koymakta uymam gereken kurallardan biri. Bazen dolabımı düzenlemeyi canım hiç istemiyor. Bu yüzden dolabım genellikle dağınık oluyor. O dağınıklıkta giyinmem biraz uzun sürüyor. Kahvaltı etmek için masaya otururum. Kahvaltıda da uymam gereken kurallar var. Bunlardan biri yemeklerle oynamadan sandalyemde oturarak kahvaltı etmek. Diğeri de ağzımda bir şey varken konuşmamak. Sonra okula geliyorum. Sınıfta söz almadan konuşuyorum. Sandalyemde otururken önü arkaya sallanıyorum. Oyunlarda bazen sıramı bekleyemiyorum. Ama okul kurallarına göre bunların hiçbirini yapmamam gerekiyor. Çoğu zaman öğretmenimin dediklerini dinleyemiyorum. Sınıfta koşmak istiyorum. Öğretmenim bazen koşmama izin veriyor ama kimseye çarpmamak koşuluyla. Okulda mutfağa gidip yemek hazır mı diye sormak benim görevim. Hızlı adımlarla gidip soruyorum, yine hızlıca dönüp öğretmenime ve arkadaşlarıma haber veriyorum. Her şeyi çok merak ediyorum. Öğretmenimizle deney yaparken çok heyecanlanıyorum. Ama bazen de elimden eşyalarımı düşürebiliyorum. Bazen de eşyalarımı unutabiliyorum. Ben çok hızlıyım, yerimde duramıyorum. Mesela sınıfta oyuncakları en hızlı ben topluyorum. Sonra diğer arkadaşlarımın da toplamasına yardım ediyorum. Yemek yedikten sonra masaların temizlenmesine de yardım ediyorum. Dediğim gibi elim çok çabuk. Çabucak masaları temizliyorum. Jimnastiğe bayılıyorum. Parkurları en hızlı ben tamamlıyorum. Bazen unutuyorum ne yapacağımı ama arkadaşlarım söyleyince hemen yapıyorum. Arkadaşlarıma parkurlardaki hareketleri yapmalarında yardımcı oluyorum. Gerektiğinde arkadaşlarımın elinden tutup hareketleri onlarla birlikte yapıyorum. Denge tahtasında yürürken bazı arkadaşlarım zorlanabiliyor. Onların da elinden tutuyorum. Haydi, başaracaksın diyorum. Sonra eve gidiyorum. Yine el yıkama, kahvaltı ve oda kuralları var. Bazen kuralları unutabiliyorum. Annem hep bana kuralları hatırlatıyor.
Bu arada aramızda kalsın. Bazen pijama giymeyip kıyafetlerimle uyuyorum. Size söylemek istediğim bir şey daha var. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda çocuk koşusunda birinci oldum. En hızlı atlet benim. Arkadaşlarım, öğretmenim ve ailem başaracaksın dediler. Başardım. Bir gün olimpiyatlardaki yarışlara da katılmak ve orada Türk bayrağını gururla taşımak istiyorum. Arkadaşlarım, başaracaksın, biz yanındayız diyorlar.